Reddit'te yaparız. Bu videolardan sonra da Reddit'e geçeriz. Oradan da oyunu bakarız ya kafamıza göre. Zaten bugün çok geç gitmeyiz arkadaşlar. He, PlayStation'a Matrix'i indirdim. Bu Metaverse bilmem ne, yeni deneyim, yeni oyun, yeni oyun motoru falan, onu da test ederiz. Ona da bakarız. Başka sana da siktir yatarız oğlum.
Ne oynayacağım bugün?
Gider yatarız işte.
PlayStation mı sadece?
Anladın mı? He, Matrix'e falan gireriz yani. Filmi de izledim. Filmi de izledim.
Ekran yok.
Filmi de izledim. Ekran vereyim. Filme de dün gittik arkadaşlar. Spoiler vermeden nasıl diyeyim? 2000'lere göre güzel bir film yani. 2000 senesine göre güzel.
<laughs> Çok faydalı oldu ya amına. Infoya bir bak.
O senelerin filmiymiş yani. Hani 2022'de de çıkmaması lazımmış da sanki. <laughs> Buradan Matrix severlerden çok çok özür diliyorum. Gerçekten yani çok büyük beklentim olarak gittiğim için aslında belki de bu şeyle karşı karşıya kalmış olabilirim. Aynısını çünkü Spider-Man'de de yaşamıştım. Devam kes.
Gitmek istiyorsun?
Hangi daha kısaysa ondan gidelim. Oo çok uzun lan o.
Bu da 32, o da 32.
Aç 32 gidek ya, kısa olsun. Kaç kilometre? Kilometrelere bak.
Burası 20, diğeri 27.
Bak 7 kilometre olmuyor. 7 kilometre az mı?
Burada trafik var mı?
Ne oluyor lan?
Giriş yapıyorum tekrardan. Aynen bu video.
Bu video değil Kemal mi? Nasıl bu video değil ya?
Sen ne açtın ya?
Sinan Engin'le buluştum diyor. Bu değil miydi?
Dur,
Bence bu daha büyük bir olay. <laughs> Bu baya büyük bir olay gibi geldi bana yani. Sinan Engin la.
Alıyor musun?
Evet, videodayız şu an. Evet, giriş yap abi, giriş yap. Yan çeki bu amına
Amına koyayım ya.
Baba ne oluyor?
Ulaşabileceğim bak, ulaştığım demiyorum. Ulaşabileceğim en büyük başarı.
Aha.
Arkadaşımı getirdim. Soğan yediler ya. Ya Sinan hocam
Dur oğlum, merak ettim onu da, Allah Allah, izlemek istiyorum ya. Lan izlemek tamam, ona da bakarız, buna da bakarız. Merak ettim, bakayım şuna ya. Allah Allah, ne la bu heyecan?
Ya ne bağırıyorsun?
Heyecanlandı chat.
Görüşürüz. Pezevenkler soğan yenir. Daha üst seviyesi yok abi. Daha
Kapat yazdı bir. <laughs> Kapat. Olmaz öbür video. Kapat.
Gerçekten daha üst seviyesi yok. Adam gelmiş soğanın içini
Var. Biz
Aha.
Ufak bir soru cevap tarzı. Ben Instagram'a mesela atayım hocam. İkimizin fotoğrafını atalım.
Yap.
Ben diyeyim sorularını sorun Sinan hocamla. Cevaplandıralım.
Sen ne istiyorsan Sen ne istiyorsan.
Benim telefonu verebilir misin?
Oha lan.
Okuyor musunuz siz?
Bitirdik hocam.
Biz bitirdik hocam.
Sizler? Yüksek lisans. He?
Yüksek lisans yapıyoruz.
Yüksek lisans. Aferin. Nereye bitirdiniz?
İstanbul Üniversitesi Makine Mühendisliğini bitirdim.
Aferin.
Ben de fizyoterapi.
Hocam masöz lazım, masör lazım.
Masöz değil oğlum o masöz.
Masöz.
Hadi bak, fizyoterapist mi olacaksın?
Fizyoterapistim zaten hocam.
Ha süper. Ayak masajı iyi değil mi ayak masajı?
<laughs> Hocam.
He? En önemli değil mi o şeyleri?
En önemli diyor ayak diyor.
Kadın ayak masajını seviyor. Kadın ayak masajı.
Bir şey söyleyeceğim sana. Neresi şey bağırsak bağırsak biliyor musun onları?
<laughs> Yok, o holistik o alanda uzman.
Ayakta altında bağırsak biri.
Ayakta nerede bağırsak diyor.
Oğlum esas orası önemli ya.
<laughs> Vallahi orası önemli hocam ya.
Allah. Değil mi Tolunay? Esas ayak. Bakacağım burası beyin, burası kalp, burası bağırsak. Burası işte ne o?
Fizyoterapistler masör değildir. Tamam, çok özür dileriz. Yani o şakasına yapıldı ya o şey.
Ayakta da mı var
Masör bey. <laughs>
Ya.
Şakasına o yapıldı burada ya.
hocam onlar?
Prostat. Esas ayakta var ya.
Ha.
Tabii canım. Ayaktan çalışıyor bütün şeyi. Vücudu hareketlendiren kanı burada.
Özür dileriz.
Sen onu öğren esas.
Özür dileriz.
Refleksoloji deniliyor. Refleksoloji unutma.
İşime yaramaz ki hocam.
Yarar.
Vallahi yaramaz hocam. Ben ne yapayım?
Ya olur mu? Ayakları canlanır.
Yok hocam bizden geçti.
Şimdi daha ne geçti ya?
Hocam bir soru var yine yani.
Sor.
Emin misiniz hocam?
Söyle.
Yani bir soru var. Asabınız bozulabilir. Ben okumayayım hocam.
Söyle ne? Ne demiş? Ananı.
Hocam bu çok geliyor ya insanın bir de şey var mesela şampuanını hangi saçla yıkıyorsun?
Hoşuna gidiyor çocuklar ya. Arap sabunu. Arap
Hoşuna gidiyor çocukların ya diyor.
sabunu ya.
Arap sabunu mu?
Arap sabunu. <laughs>
Evet yine saçlarını hangi şampuan, saçlarını hangi şampuan?
Ya bırakın bu işleri.
Bugünkü teknik bir konu gelmiş hocam. TS maçı penaltı pozisyonu diyor hocam.
Ne?
Ya
TS maçı
Trabzon'un
Tolu senin Allah belanı vermesin ya. Oğlum şu soruları alıp bir kağıda yazsaydın da güzellerini bulup adama onu sorsaydın ya. O an bakıyor story'den sorulara. Anlık mı gelişti lan acaba?
penaltısı verilmedi. Halil Umut bugün Trabzon'u yedi.
7.
Net penaltı.
Bunu genel bir soru yapalım hocam.
Adamla bakıyor oradan. <laughs>
Hocam bunu genel bir soru olarak soracağım size. Sinan abim benim sayfayı beğeniyor mu diyor. Bu Instagram'da sizin videolar dönüyor hocam o sayfalar.
Evet.
O sayfalar hakkında neler
He evet lan, anlık atmış lan. O an story attı diyorlar bak. Rakun Kadir ne ya? O nick'i bir değiştir ya sen.
düşünüyorsunuz?
Süper.
Eğleniyor musunuz hocam?
Harika, çok eğleniyorum. Bazılarını da like'lıyorum hemen.
Ha.
Çok yaratıcı.
Evet. Onu görüyorlar hocam. Like'ladığınızı görüyorlar. Güzel oluyor.
Çok yaratıcı. Çok.
Etkileşimimiz muazzam hocam gerçekten yani.
Hayranlarım çok ya.
<laughs> Hakikaten maşallah hocam.
<laughs> Çok ya maşallah. Erman abinin saçları bak ne güzel olmuş. <laughs> Gördün mü? Erman abi gördün mü nasıl oluyor?
Hocam bir soru daha var.
Buyur canım.
Bu birazcık terbiyesizce ama.
Gördün mü Erman abi?
Şöyle.
<laughs>
Kaç kilometre demiş adam.
Ney kaç kilo?
Beşiktaş bu sene ne olur?
5. veya 6. olur yani.
Adam olana çok mu hocam?
Yok. Oğlum Beşiktaş'a ama bu sene 5.
Ya az adam olana.
veya 6. olur. Süper Kupayı alır.
5-6 çok hocam ya.
Daha kaçıncı olacak ki?
3'e gireriz ya.
Yok zor.
Girmez mi diyorsun?
Çok zor.
Trabzon oldu mu hocam artık şampiyon?
E canım?
Trabzon şampiyon oldu mu artık?
Bence Trabzon oldu gibi. Ama bugün Trabzon'un penaltısını vermediler. Bak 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 göster bak. Bak bak görüyor musun? Bak Hasan Ali'nin pozisyonuna bak bak.
Baba almayayım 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 almayayım.
El var.
İşte o pozisyon penaltı. Halil Umut hangini vereceksin kardeşim ya? Hangini vereceksin kardeşim ya? Hangini vereceksin ya?
Almayayım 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 almayayım.
Bunu vermeyeceksin de hangini vereceksin?
Bir de var
Oğlum hakem olmak da ne kadar zor lan. Ne kadar zor var ya, küçücük böyle bir böyle yanlış karar falan verdim mesela hakemler ceza falan alıyor mu? Bir şey oluyor mu? Bir puan tajları var mı yani ona göre mesela? Yo mu? En kolay iş mi?
Yanlış karar diye bir şey yok ki.
Siktir git, nasıl yok amına koyayım.
Ya o adam yanlış ya da doğru, o adamın verdiği kararın üstüne bir şey diyemezsin.
Derim. Yanlış derim.
<laughs> Ya sen dersin. Ama ceza yemez yani.
Dedim işte. Adam ben dedim diye niye yiyor oğlum onu? Bakıyorlardır onu.
Sen bugün içtin mi?
Bakıyorlar. Hayır oğlum bakıyorlardır, onun bir herhalde şeyi vardır yani. TFF ne? TBF mi? Yok, Türkiye Büyük Finali miydi o neydi? LoL'ün müydü lan o?
<laughs> Aynen ondan.
TFF miydi neydi o? Türk Futbol Federasyonu. Onlar falan kontrol ediyor. Bir şey var mı acaba böyle puantaj muantaj gibi? Bak Collina'ya sormadık, geldim burada soruyorum. Nereden bileceksiniz ki? Adam işte soruyor. TFT TFT değil lan.
geldi hocam. Artık kamerayla da çekiyorlar ya.
Vardı hikaye.
Hocam bir soru daha soracağım. Ya buna göre hakikaten hani saygı kazanabilirsiniz.
Söyle canım.
Zor oğlum, zor zor. Adam hem koşuyor. Bak sürekli koşuyor ya. Her tarafa koşuyor, anladın mı? Ana hakemi düşün. Ana hakemi. Yan hakemlerin de bence zor. Vay efendim öbürü kaldırdı da doğru mu yanlış mı? Şimdi bir de VAR'a gidiliyor, bilmem ne oluyor, geri geliyor. Bence zor ya. Bir de her taraftarı karşına alıyorsun. Bir de takım tutamıyorlardır lan. Hakemler takım tutuyor mu mesela? Tutamaz ki. Yanlı olur. İstemsiz olsa da olmuyor mu hocam? İstemsiz olsa da oluyordur ya. Tutuyor mu? O maça mı vermiyorlar?
Devam ettirme.
Oğlum bilmediğim bir konuda bilgi almak için chatime soruyorum. Chatim de trollüyor ya.
<laughs> Bunun sonu linç, devam ettirme.
Tutar ama kararını yansıtamaz. Allah Allah. Yansıtması lazım falan. <laughs> Tutuyorsun sonuçta falan diye değil mi? Takımını savunması lazım diye. Şaka şaka. Vallahi şimdi sikmesinler belamızı. Özür dilerim tüm futbol severlerden. Ortalık karışmasın. Bilmediğim konularla ilgili bilgi almak için bu soruları sordum. Kesinlikle bir şaka değil.
Kaybedebilirsiniz. Ronaldo mu Messi mi?
AS Durucum ne ya? Sen nasıl böylesine akan bir chatten Duru'yu yakaladın da AS yazıyorsun? İnanılmaz ya.
Avcı bu gözler,
Messi her zaman.
Her zaman Messi hocam.
avcı.
Hoş geldin Duru.
Sabahtan akşama kadar Messi.
Ronaldo topçu mopçu değildir.
Yok, Ronaldo da topçu.
Duru, sence hakemlerin işi zor mu? Bir bilgin var mı? Hakemlerin işin zorluğuyla ilgili bir bilgin var mı?
Bunu Duru'ya mı sordun?
Yok, kolay mı?
Yok.
Sen de oturduğun yerden yayın yap o zaman.
Ronaldo iyidir.
<laughs> Şeye giriyormuşum.
Ronaldo
<laughs> Kavgaya giriyormuşum yayıncılarla.
da büyük topçu ama Messi daha iyi. Sen Messi'ye benziyorsun biraz ha Tolunay.
Zor. Zor dediysem zordur.
Benim göstereyim hocam size.
<laughs> Andırıyorsun Messi'yi.
Instagram'da bir fotoğraf. Barcelona forması aldım, Messi gitti.
Nefes almadan çıkar bakayım maske. İşte Messi.
Bu benim için zor.
Burundan fazlası var hocam. Biraz.
Tolunay daha yakışıklı.
O nerede ya? 2012 Barcelona bildin mi
Bak şimdi TV'den izliyor ya, bak birazdan cevap verecek size bak. Ve 15-20 saniye cevap verir.
hocam? Messi 2012 Messi. Ben 2012 Messi ya.
Aynısın ya. Aynısın vallahi maşallah.
Bak. <laughs>
Bu formayı aldım hocam, diğer gün Messi
Bak verdi.
ben Barça'ya şeye gidiyorum dedi. PSG'ye gidiyorum dedi. Benim yüzümden. <laughs> Sinan Engin TikTok kuracak mı?
Yok TikTok ama takip ediyorum. Kendi videolarımda takip ediyorum. Çok tıklanıyor.
TikTok adam mıdır?
Adam değil.
Adam mı adam değil. <laughs>
Lan soru mu hep?
Soru
Abi Jirox duygularımla oynadı. Ne oldu lan? Çözelim hemen. Hakan. Hakan 07. Çözelim hemen. Ne oldu?
hocam, bunların hepsi soru, insanlar akıyor hocam. Hocam sizin kariyer planınızla ilgili bir soru var. İzniniz varsa sorayım.
Daha sor.
8 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz hocam?
Ne yaptı yine o piç?
Yaşarsam
Allah uzun ömür versin hocam, demeyin öyle.
Çeşme'de.
Çeşme'de. Hocam <laughs> biliyorsun işini hocam. En sevdiği futbolcu.
Aa, Çeşme mis. Mis.
Hocam bir ligden söyleyin, bizim ligden. Beşiktaş'tan söylersin büyük ihtimal. Bir de komple.
Türkiye'de.
Ha, Türkiye'de.
Ghezzal'ı seviyorum.
Bütün dünyada da olabilir.
İyi futbolcu. Dünyada da Messi.
Kimler hocam?
Messi ve Ronaldo.
Messi. Nasıl Ronaldo hocam?
Ronaldo'yu seviyorum.
Hangisi lan sizin dediğiniz video bu mu? Tolunay Eren belgeseli, en büyük Sinan Engin hayranı.
Açayım, özür dileyeceğim, aç.
Evet bu.
<laughs> Bu tamam.